Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını dizisinden mükemmel haberler, muhteşem görüntüler getirdim. Dün akşam 3. bölümüyle ekranlara gelen dizi reytingleri alt üst etti. Her üç kategoride de ilk sırayı kaptı. İşte sevilen diziden muhteşem reyting sonuçları. Herkes bu dizini çok beğendi. Oldukça sevilen dizi reytingleri alt üst etmeye devam ediyor. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.